Başlayayım mı? Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeni. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doydu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Yaban çayır çayırda tepişiyormuş. Çiğ horoz kedilerle dövüşüyormuş. Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzu yara o yakay sevişiyor mu? Uzun kulak kayını son bir kez salla. Tüm eski dostlarından bir haber yolla. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, arkadaşım eşek.